Belçika'nın Spa şehrinde dünya güzellik yarışmasına bir Türk kızını çıkarttılar. İlk defa Osmanlı'nın kızı soyunuyor. Bütün Avrupa'nın gazetecileri, Siyonizmin önünde gelen liderleri bu manzarayı görmenin heyecanıyla Spa şehrine gittiler. Keriman Halis isimli bir kadın katılıyordu dünya güzellik yarışmasına. Jüri başkanı mikrofonu eline aldı. Dedi ki beyler, puanlama yapmayın, kalemler dursun. Ben jüri başkanı olarak güzellik yarışmasının şampiyonunu ilan ediyorum. Keriman Halis isimli bir Osmanlı kızı şu anda vücudunu soymuş bize göstermektedir. Ondan daha güzeli varmış, çirkini varmış, beni alakadar etmiyor. Çünkü şu anda bugün dünya güzellik yarışması yapmıyoruz. 1400 senedir dünyaya hakim olan İslam'ın Hristiyanlık karşısında mağlubiyetin zaferini kutluyoruz. Bugün İncil'in zaferini kutluyoruz. Bugün Haçlı ordularının zaferini kutluyoruz. Aynen okuyorum. Bir zamanlar bir mektupla Fransa'daki modayı kaldıran muhteşem Süleyman'ın torunu Keriman Halis şimdi sütyenle ve mayoyla aramızdadır. Kendisini bize beğendirmek istemektedir. Onun için ben dünya kralı güzeli olarak Keriman Halis'i dünya kraliçesi ilan ediyor ve kadehlerimizi de Hristiyanlığın zaferi için kutluyoruz. 11 yıl sonra, İstiklal Harbi'nden 6 yıl sonra Türk milletinin uğradığı ihanet noktası buydu.
Bugün Avrupa'nın, Hristiyanların zaferini kutluyoruz. 600 senedir dünya üzerinde hakimiyetini sürdüren Osmanlı artık bitmiştir. Onu Avrupa Hristiyanları bitirmiştir. Müslüman kadınlarının temsilcisi Türk güzeli Keriman, mayo ile aramızdadır. Bu kızı zaferimizin tacı kabul edeceğiz. Onu kraliçe seçeceğiz. Ondan daha güzeli varmış yokmuş bu önemli değil. Bu sene Hristiyanlığın zaferini kutluyoruz. Bir zamanlar Fransa'da oynanan dansa müdahale eden Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu işte mayo ve sütyen ile önümüzdedir. Kendini bizlere beğendirmek istemektedir. Biz de bize uyan bu kızı beğendik. Müslümanların geleceğinin böyle olması temennisiyle. Türk güzelini dünya güzeli olarak seçiyoruz. Fakat kadehlerimizi Avrupa'nın zaferi için kaldıracağız.
Dans le nom du jury et en représentant la République argentine, je viens présenter tous les compliments, tous les hommages à la reine de la beauté proclamée comme le concours universel de 1932.